Eğer bir gece ansızın gelebiliriz diyorsak ne dedim vakti saati geldiğinde Teknofest'te bunu söyledim. Bir gece ansızın gelebiliriz. Niye? Eğer ellerinde bu adalar var. Bu adalarda üsler var filan falan buralardan hareketle bize karşı bu tür böyle gayri meşru tehditler devam ederse Sabrın da bir sonu vardır. İşte o sabrın sonu geldiği anda biz ne diyoruz? Sabrın sonu selamettir. Ve biz de o selameti gördüğümüz anda gereğini yaparız. Bunu da Yunanistan'ın ben bildiğine inanıyorum. Ve o vakit saat gelirse gereği yapılır. Çünkü bizim uçaklarımıza böyle Radar kilitlemesi şu bu filan bu tür adımları atmak hayra alamet değil.